Bırak dosyaları, sen de ye karnını doyur.
Oo, Pusat abla yine neler yapmış ya. O kadar güzel yemek yapıyor ki.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Resmen diyete başlayamıyorum.
Ben Osman. Bugün sizlerle dur dur kamerayı kapatmayı unutmuşum ya.
Yiyeyim de öyle içelim bari.
Kapat. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hem de Minecraft
Çay demleyeyim ben de o zaman. Yemekten sonra içersiniz. Ha?
hem şöyle
Hem seversiniz ha?
ya arkadaşlar bugün evet burada bir ticaret oynuyoruz neyse. Bugün öyle Minecraft oynuyoruz.
Aradığın soruların cevabını bulacağımdan da ziyadesiyle emin ol.
Evet. Oynayalım. Evet. Şimdi Minecraft'ta bazı şeyler bile var. Evet. Açılsın da. Ne oluyor ya? Evet şimdi ve yine geri döndüm. Ne oldu? Yapacağımı sandınız. Yanıldınız siz. Haha. Bu arada sizden 5 like bekliyorum. Evet. Sizden 10 like. Ha bir de sizden 10 like bekliyorum. 10 like gelirse sizinle yani video gelir. Yani size de video çekmeye çalışıyorum mesela. Bir saniye, sık kullanımları açınca ne oluyor? Ha, sık kullanımları açınca böyle oluyor. Tamam, kapat bunları. Yani sık kullanımları kapatalım da. Nereden şuradan açtım. Kapat. Şimdi ben size de video yine yanlışlıkla. Yani arkadaşlar hiç böyle bir de video atamıyorum. Mobizen ekran kaydedicinden atıyorum yani. Mobizen ekran kaydedici. Mesela öyle. Evet arkadaşlar tipimiz böyle. Yani başka birisinin tipine döndüm. Şöyle.
Öyle. Evet. Biz mesela yani böyle bile Minecraft'ı çok fena oynayabilirsiniz. Böyle. Şimdi ben öyle. Şimdi ağaç kırmaya başlayalım. Ve de öncelikle şu atı şu lamaya vurmak istiyorum. Öldük. Ve şöyle odun toplayalım. Odunlarla şuradan çubuk yapalım bol bol. Ve böyle videoların devamı like istiyorum. Like'larınız yani çok like bekliyoruz sizden ya. Evet. Yani böyle kır. Şundan da kazayım da. Neyse. Şimdi bu odun şuradan bir tane crafting table, bir tane 16 tane çubuk. Şimdi bu çubuklarla şöyle crafting table'ı
Oy.
bir kazma, bir kılıç,
Sıcaklık kaldı mı?
Karaltı geldim ya biraz dolaşayım da karaltı.
bir balta, bir tane de kürek. Yeter bu kadar.
Daha atmayalım buraya.
Yok yok, burayı kapattım, soğuk çıkmaz.
He. Odun gereğini o kadar kömür yaktık.
Yeter bu kadar.
Aynen öyle.
Taş devrine geçecek.
O çıkarayım onları poşetten de.
Bu taşlardan çok tuhaf sesler geliyor.
Öyle. Şimdi neye var? Gidiyor İshaklı'ya.
Çok tuhaf sesler geliyor.
Orada şimdi yemek pişiriyor oraya. Geliyor çarşıya.
Lambayı kapattım mı? Kapatmış.
Bilmiyorum kapattım. Geliyor çarşıya.
Kapattım kapattım.
Yani üç tarafa mekik dokuyor ya.
Ne kadar bu?
Ya gördün mü? La siz şükredeceksiniz.
Hiçbir şey göremiyorum şu anda.
Bak geldi annemi bakıyor.
Çok korkmaya başladım.
Diyelim anne Anne diyelim o.
Çıktık.
Sen şimdi sevin, şükretmen lazım.
Hemen şuradan
Az geldi bak nasıl oldu. Yandı şey gibi diyelim de inanmayalım bak. Bak bu kömür böyle oluyor.
Ya inanmasa inanmasa inanmasa.
Yandı, yandı mı şimdi? Ha böyle oluyor ya. Ha.
Donup kalıyor.
çok tuhaf sesler geliyor.
Donup kalıyor. Bu kül
Şey taş oluyor, taş oluyor. Şey, kül olmuyor. Bu kömür, aha, demek ki bu kömür öyle oluyor.
olma ama yandı da şu an kömür.
Oh, kömür, kömür buldum, kömür.
Bu böyle oluyor.
Ne yapacağız ama sen ne yapacaksın?
Ha.
Işık yapabilirim artık.
Ha, ha böyle şey gibi ha.
Allah.
Ha.
Erimiyor yani, erimiyor, erimiyor.
Ha. Toparak gibi kalıyor. Ha bak.
Ha.
Ha, ha böyle.
İhanet ettiğin yerde.
Onun altına nasıl düşürüyorsun?
Düşmüyor işte. Bu düşmüyor ya böyle.
Bir tane ileride bir videoda şu anda iki tane video
Yani zift gibi oldu kaldı.
İşte toz kaldı mı ayağı işte.
atabiliyorum. O videoları şu an
Ha öyle oluyor.
Ya o daha olsun o kadar ne yapacağız?
iki tane short video attım.
Oy Allah'ım, oy oy oy.
O videoları şu an Sakar Bebek
Şimdi kocası, o bana bak sessiz ol.
Shorts'tan takip edebilirsiniz.
Uşak.
Az sus da seni mi dinleyeceğim?
Böyle
He. Ya biz konuşalım.
Ha burayı mı dinleyeceğim, seni mi dinleyeceğim?
Biz yokken sen konuştun.
şöyle
Şey, şimdi de ne yapıyor? Kocası bizim çarşıdaki evde duruyor.
böyle şimdi şöyle çıkacak.
Geçenlerde ışık gördü dediler.
Şöyle
Allah Allah orada dedim annem orada durma.
Nerede durmay?
Çarşıdaki evde.
He?
Kimdir o ışığı yanan orada? Sonra duydum ki enişte duruyormuş orada. Yani ne demek istiyorum sana? Herkes yaptığını günde keser döner, sap döner derler. Bir gün hesap döner.
Hesap döner.
Aa, şimdi ne oldu? Ben anneme derdim, anne yapma gözünü.
crafting table'ı buraya koyalım.
Bak kalacaksın bekar. İki tane hizmetçi geldi sana bak. Yok yeter ki siz gidin.
Bir tane kılıç, kazma,
Yeter ki siz gidin. Ne? Bizi kovmakla var ya bize iyilik etti.
balta,
Vallahi.
Herhalde iyilik tabii yani.
kürek alalım.
Ha bu Şükrü yengeler, ha bu Şükrü yengeler kapı komşumuzdu
Duysaydın çekeceydin orada gene.
Tamam.
bizim. Orada aynı bir avludayız yani. Ha buradan dışarı çıktım görüp.
Diyelim Şükran yengeler ha böyle, sizin ev ha böyle mi?
Eğer video gelirse bunun devamını da çekeceğim.
Ya şeydi nasıl desem şey kadar yok araları ne kadar dersen.
Abi Çemsan kadar var mı? Yok o kadar yoktur.
Ne sana?
Abi Çemsanlar su var orada ya su.
Bir dakika
O kadar var mı? Yok.
Yok yok ha bu şey var ya İskender'den azıcık ha bu İskender dükkanı var ya.
kazma alayım. Haydi bismillah. Hah, atladım.
He.
Ha oradan kapsı ev var.
Madene girdim.
Çiftçi var orada. Hamiye'nin karşı ev var ya. Ha burada Hamiye'nin ev var ya. Ha buradan ha bu.
Kimin Hamiye diyor? Şükran yengelerin ha bu da gelini.
Şurayı kazmayacağız.
Tamam Hamiye de gelin de.
Hemen kırıyor.
Ha gelini Hamiye.
Ha evlen aramız ha buraya Şükrü yenge.
Çok
Ha bu çıktığımız ha bu görüyorsun ev işte.
hemen kırıyor.
Aynı avludayız yani. Diyelim annemle gidersek gezmeye gideriz oraya değil mi?
Buradan kazmayabilirim.
Ama ben ebedi yalnız gidemem.
Gidemezsin tabii.
Yok ona sormadan gidemem. Ondan gidersem giderim. Yalnız gidemem. Ya isteyelim ya gidemem kendi kafamı dağıtayım. O beni konuşturmaz, o beni güldürmez. Bir şey diyeceğim.
Şimdi bunlardan bir meşale yapayım.
Sen niye gülüyorsun? Sen ağlayacaksın. Niye ağlayacaksın? Kocamdan ayrıldım. Lafa bak ya.
Niye alacağım? Allah Allah.
Kocam gülüyor güleceği.
Biraz uzaklaşacağız.
He.
Tarlanın üstüne inmeye dersen ağlayacağım kocam beni bıraktı. Niye ağlayacağım? Oo dediğim gibi. Şimdi ya Melek Hanım oraya gidiyor.
Short videoda bile atabiliyorum.
Buraya gidiyor.
Geçen duydum odun taşıyormuş diye.
Kime taşıyor bunu?
Annemin evine.
Ha o taşıyor.
Kazıman diyorum ben de kendi sana gibi teyzeme var. Kendi sana ki. Odun yapamazsın. Paran da yok. Birisi odun yaptı getirdi onu.
Biraz sesi kıs.
Onu yakma. Gel bizden dur.
Niye yakar onu?
Ha, ha, o da şimdi kızı izin vermiyor orada durmasını.
Dur oğlum.
Duyduğuma göre. Ama niye vermiyor? Niçin bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Şimdi diye gitti diye gayrı diye köydeki odunu diye.
Bitti mi ne olacak?
Ha, sonra ne olacak diye.
Kim yapacak, yapacak?
O kişiler daha ona odun veremez mi diyor.
Şöyle alttan.
Verme, bilmem.
Birisi acıdı ona işte dediler işte durumunu.
Şöyle çıktım.
Şu anda teyzemin gelinin kocası nasıl desem kaynana şeyde çalışıyor, atölyecilerle. Ormanda odun kırıyor. Bu sene işte dedim o diye odunu bitirme. Şimdi köye gittiler. Fındık ayıklamışlar herhalde. Onu taşıyor ya. Ne Allah
Şimdi taşıyorsun.
Telefondan
kurtarmasın
Taşıda
çekiyor.
seni.
zahmeti
Arkadaşlar bunu telefondan
Allah kurtarmasın seni. Benim belim ağrıyor derken odun taşıyamadım. Derdi inadına ağrıyor.
şöyle.
Şey yapıyor, belim ağrıyor diyor yalandan yere.
Yalandan yere bel ağrır.
Şimdi de gözüne başını çekemiyor ağrıdan.
Yani elmas bulmam gerekiyor.
Ha? Hiç insan ağlamayı da der mi ağrıyor adam?
Demez ki.
Ha.
Işık, ışık,
İş yapın tabii ya ağrır.
İki kızı inek bakmıyordu.
ışık.
Anneden evlendim.
Işık koy.
Otururken adam beli ağrıyordu.
Annem düştü ağaçtan kırdı belini, daha inek bakmıyor.
<gasps> Aha kömür. Kömürü buldum hemen. Şu kömürleri alayım.
Ondan sonra Osmancık sessiz olur musun oğlum?
Aa, Osman etme da oğlum.
Öyle.
Kafam karışıyor.
Kız onu kız.
Öyle.
Ondan sonra şey yaptı. İnek bakmıyor. Melek Hanım'a bir şey pişeceğiz çay.
Aldım şunu. Bir tane
O gidecek evinde yapacak eşek biz çayını içeriz.
kazayım. Bir tane.
İçemem diyelim anne canım benim rahatsız içeceksin diye. İçemezsen diye adamı orada diye. Bize bana ne zorla neler yaptırdı. O çaylar pişmez. Ha uşağın hurma, kurutma.
Şöyle
Taşıyacaksın.
Ne zordu küçüklüğümde.
kazalım.
Taşıyorsun da tabii bilirim.
Ha onu taşıyoruz, kurutuyoruz, seriyoruz.
Yerinde mi kurutuysunuz onu?
Bir sürü taş aldım.
Yerinde mi kurutuysunuz ha?
Bazen yerinde değil, taşıyoruz evin
Taşıyorsun onu
Bir
üstüne de, evin
yaş.
tane de değil.
üstüne.
Hem de ne kadar zor yaş taşıyorsun.
Bir tane aldım. Şimdi şunları kazayım.
Fındıklığın içinde taşınmay, kurumay.
Taşı kurumay tabii.
Çatı çıkar merdivenden yukarıya, çatıya. Ondan sonra ya arabaya bile, araba gelip kapıya ya onu bile gelip taşıyıp koyarız arabaya.
Yağmur yağdı topla.
Yani ne demek ki? Şimdi ya anladığı beni ona ki yap, istemeyi çağırmış mı? Ya da değil, yapmak zorunda değil. Ben diyorum yapmak zorunda değilim. Ne değilsem yok.
Ya
Şimdi gitsinler affedersin koklansın. Ne yaparsa yapsın.
hakikaten ne yaparsa yapsın.
Ha. Eden kendine et. Bari.
Edem tabii ki kendi.
Ha, şimdi alacak oraya git eşek, buraya git eşek. Elindekilerin şeyini kaçırdılar. Değil. Ya ben şimdi olsam acaba öyle mi olacaktı?
Hı? Al oğlum ye. Yiyecek misin?
Evet.
Al. Mandalina.
Evet.
Ya kolay mıdır? Bir ceysin yerinde kurumadı yaş maş taş oluyor ya.
Yok benim ağrıyor. Benim ağrıyor değil var diye anladı o. Değil ki o yalan da yeri beli ağrıyor diye. Pişmemek için. Sen ben sana pişmek zorundayım.
Sanki bir şey verirse de hakikat değilsin.
Diyelim o ya anne bak sütü ben paradan alırım. Yağı paradan alırım. Babamın malında sen de pişi vereceğim ona.
Evet.
Kuzen de.
Yeter bu kadar madenlik.
Geçelim mutfağa.
Arkadaşlar burada videoyu bitirmemiz lazım.
Gelin yerimize.
Şimdi
Hadi yiyin gidelim.
ışık koyalım. Burada kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşürüz.
Aa, gel.
Bay bay.
Ya sen
Oturacaksan otur, ben biraz.